Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bakalım Roblox oynayacağız. Ee,
Senin Robux'un var mı? Bak ne yaptım? Benimki de.
olsa verirdim size Robux.
Hmm, sağ ol kanka, mal, mal değilsin pardon. İyi. Ege nasıl oyun oluşturuyoruz?
Kimse arkadaşım yok.
Çok güzel bir hava yaptım.
Bugün sizler...
Acaba bunu senin için yaptım ama bunu senin için yaptım.
Bir dakika. Bugün sizlerle... Bir dakika sessiz olun. Neyi?
Havayı nasıl havayı oluşturdun? Oluşturdum. Bak göstersen.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynasak çok merak ediyorum ama e, oynamak istediklerim
Oo, savaş yapıyorum ben. Dur ben de Abi.
şimdi işte buldum. Squid Game oynayalım.
Şimdi oyundan çıkacağım.
Doğru.
Çıktım, play dedim, hangisine tıkladım?
Bana ne? Bana işte şuradaki arkadaşlar. Şimdi Roblox'a girelim ve Squid Game oynayalım. Arkadaşlar ben Squid Game'i Roblox'tan oynuyordum ve çok iyiydim gayet de.
Silah koy silah.
Şuraya bir haber yazalım.
Ay ne oldu karakter?
Ee, arkadaşlar bir e, haber yazdık şimdi. Ee, şimdi bekliyoruz hala. Ben niye böyle yürüyorum onu bile anlamadım daha.
Aldım. Aynı oyun.
Çık bana. Bir dakikamız var.
Aynı oyun. A, A, B.
Biraz sessiz olur musun?
Tamam da B, B yazan yere gel, tamam mı?
Calim de bir şey.
Geldim.
Çiğ geldim. Ya şu önümdeki şey neyi nasıl çıkaracağım?
Abisi bakıyor evet bombaya.
Bugün Egemen'le Asil de var ama onlar benimle oynamıyorlar şu an.
Asi! Buradayım, bu benim. Bu benim. Bu benim. Evet. Aa, evet. Wow. Ama aynı aynı takım değil.
Yürüyorum şu anda ama daha bir dakika mı?
Arkadan birisi vurdu beni.
Egemen, Asil. Şu önümdeki şeyi nasıl kaldıracağım şunları?
İnternetim biraz kötü bu arada. Bundan kaldıramıyoruz. İnternetin iyileşti mi? Bir şey. Hadi buraya tekrar gel.
Arkadaşlar buraya tıkladığımda diyor ki like atmayı unutmayın.
Beni de A'yı gelin. Biz kazandık. A'ya git. Gene oyuna başla.
Gerçekten öyle diyor bu arada.
Başla.
Bakın like Tihigami.
Can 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 can. Şu oyuna gitti. Şu. Bak şu. Yine öğrenmek için.
Neyse oyuna girdiğimde e, herhalde şey olur. Ne haber? Yazdığıma ne demişler? Ne haber Fatma, satın almam lazım.
Kanka ne yapıyorsun? O oyunu ben biliyorum.
Merhaba, neredesin?
Şey yapıyorum ben.
Bazıları da şey arkadaşlar İngil İngilizce konuşuyor bazıları da.
Zombi! Üçümüz oynayak mı?
Ama iki saattir bekliyorum ve hiçbir şey çıkmıyor.
Oynayak mı? Neredeyim? Bence oynamıyor. Aa! Asıl.
Oyunda birbirlerimizi öldürebiliyoruz. Zombilerden de kaçıyoruz.
Arkadaşlar hala bekliyorum ya.
Bu evde çok zombi var.
Hala bekliyorum ve siz sessiz olma, olur musunuz ya?
Öyle durdu. Evin içinde.
Bir video çektirmediler.
Burada düştü. Oha.
E, bir dakika, iman iki dakika falan var arkadaşlar.
Eski mi? Eski mi? Oha evin içindeyim. Aa!
Bir dakika görünüyor ama sıfırda saydığı için iki dakika oluyor.
Hazır o bu gaz bombalarını ben attım.
Hı?
Arkamda ne bileyim ordu vardı.
Hala bekliyorum, hala hala hala. Bakın sıfırda sayıyor arkadaşlar. Bakın bakın.
Karakter nasıl yaptın? Ben oyundan çıktım.
Hmm. Dünyanın en güzel, güzel insanlarını gösteriyorum.
Nasıl çıktım ben? Çıkmayı bilmiyorum.
Elim bir şeyler alıyor elime.
Egemen.
Aa, siz misiniz?
Egemen.
Hala bekliyorum ve gelmiyor.
Egemen. Dur bir şey. Egemen.
Bir dakika durduracağım.
Egemen.
Birazdan başlıyordur. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hızlı söyle.
Evet başlıyoruz şu anda arkadaşlar. O kadar bekledim ki inanamazsınız yani. Öndeki şey şükür gitti. Çok rahatsız oluyordum.
Egemen, Asil. Benimle şişe durdurmaca oynuyor. Neyi durdurmaca? Şişe.
Hmm.
Şişe. Yok. Gel.
Evet.
Oha parayla okey. Şey. Ne alabilirim? Aa bir şey aldım.
Yürüyorum. Evet. Hoş geldiniz diyor.
Bir silah aldım. Ben şu silahı aldım.
Sese bakın.
Aa silahlara tıkla.
Hi ha hi ha yapıyordu.
Şu ikiye aldım.
Ya bu kız niye geldi? İlk ben gelmek isterdim. Yeter!
Ne?
Ses oluyor.
Plant bomb. Sana ne? İstediğimi yaparım.
Hmm.
Hatta can can. Senin ne evin? Hadi.
Benim evim evet.
Tepek aldım. Hayır. Paramı almıyorum ya. Evin sayılır.
You Marblet. Yani arkadaşlar Galas.
Aşağı kata sesi vuruyor.
Skill Speed.
Aşağı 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 kata doğru.
Oyunumuz arkadaşlar Skill Speed diye bir şey herhalde.
Abla
Aa, silahlı adamlar geldi bizim mi vuracağınız?
Aşağı katta biri yok.
Hayırdır lan?
Ayrılıyorum. Ben de. Havanın Rengini kendime özel ayarlayacağım.
Bu ne?
Nasıl?
Ne veriyorlar?
Nasıl ayarlıyorsun ya? Göster.
Aa, kız sesini açmış arkadaşlar.
Hadi göster.
Nasıl açmış sesini?
Nasıl yapacağım? Lan neredeyim ben?
Nasıl açmış sesini?
Birisi yardım etsin.
Sesini nasıl açtı?
Ben de çıkamıyorum.
İnanamıyorum hala.
Ben çıkmayı öğrendim. Heh, tamam.
Durun.
Şimdi kapat. Nasıl rengi yaptı?
Şuradan gideceğiz.
Nasıl rengi? Abla.
Aa, ne oldu?
Göstereyim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunundayız şu an.
Gel gel.
Goti piyasinita.
Gel.
Arkadaşlar bebek. Ha, bebek oradaymış.
Abla ben gelirken adam yok.
Makoti piyasinita. Bir dakika ne lan?
Abla.
Koş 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 koş.
Abla geliyorsun değil mi?
Koş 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 koş. Bir dakika var. Green light. Vurdum.
Aa, oyun bitti. Green light. Red light.
Oha. Ama bitti. Ay, ay son bir dakika.
Green light.
Koş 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 koş.
Red light. Yok. Orada green light.
Koş koş koş.
Tank oyunu bu. Başka oyuna gidelim. Aa, tank oyunu en sevdiğim.
Koş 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 arkadaşlar, koşun.
Burada hiç kimse üstüne bak. Dur, bekle.
Ne yapıyor bu ya?
Green light. Dur.
Kazandım arkadaşlar. Bakalım kimler